早っ。
Aha. Biraz yamuk ama olsun abi.
結構やるね、この曲。今までのエッフェル塔の中で多分一番いい。
<laughs>
ちょっと、ちょっと大き く
Videoyu söylemek istiyorum ki il fait très froid. Hatta trop froid.
なんか、大人っていうか。
Trop
Hatta şey İtalyan aksanıyla trop froid.
このX ってだけが。
Trop ha öyle mi diyorlar?
Hmm.
Trop fra.
Benim İtalyan arkadaşımın aksanıyla dalga geçiyorlar ya.
Ha.
Trop froid.
Trop fra.
<chuckles>
Bizim de var sınıfta bir tane. R'leri normal R söylüyor. Bizim gibi söylüyor falan. Hiç normal şeyi söyleyemiyor.
Hmm, sonuna bir şey ekliyor. Hmm.
Ee, ne o? E, E, ne o? E.
ね、こ こだとだよ。
Bunlar güzel bak.
やってみる？
Biraz pavyon renkleri ama olsun.
なんかこうやって見ると、線が綺麗に見えない？
Şey yapsalar ya.
お、フランスだよ。
Aa bak bayrak oldu. Fransız bayrağı. Ee, saydam gözüksün böyle. Arka planın rengini versinler.
O bir şey istiyorsun. <laughs> Yapın burada bir computer vision olayı.
<laughs> Aa Eyfel, Eyfel kayboldu falan.
Görünmez olsun. Eyfel görünmez olsun.
Olay olur var ya. <laughs> Bu da Bursaspor gibiydi.
なんか、大きく見えない？
<chuckles>
なんか、スタイルが良くなったっていうか。
Boğaz Köprüsü'nde böyle renklendirdiler ya.
Hmm. Şey falan oluyor onda, o güzel bayağı. Simit mimis oluyor böyle.
Ha evet.
<laughs>
Bir tanesi de.
Evet.
Çapraz olan.
Hmm. Şeymiş ya baştan o da. İçeriye de vermişler ışıkları arabaların gittiği normal çok diye.
Hı, sorun olmuş.
Şoför, şoförlerin dikkatini dağıtmış, kaza maza olmuş, bir şey olmuş. Çünkü çok yanıp sönüyor. Şimdi içeriği kaldırdılar, sadece dışarıya veriyor.
Nasıl? Nedir j'ai compris mi diyeceğiz I C için? Ya da ne diyeceğiz?
Ne?
I C'nin Fransızcası.
J'ai compris. Je vois, je vois var.
Je vois deniyor mu?
Je vois var tabii. Je vois.
Vay bilmiyorum. Je vois. Je vois. <chuckles>
Ya İngilizcenin çevrilmişi işte. İngilizcenin biraz zoru bence.
Değil mi? Çok benziyor.
Bana öyle geliyor.
Evet, evet.
<laughs> Kültür aynı, şey aynı. Bir işte farklı yanı şey. Ee, işte tö'ler, tö'ler, vu'lar, lui'ler falan başa geliyor yani.
Kalıpları deniyorum, tutuyor yani.
Sonra biz diyorum İngilizler sonra bir yani <laughs> işte give it to me diyorsun ama işte ne diyor?
<chuckles> Hı hı. Ha ha, anladım, evet evet.
Je te donne bilmem ne, je lui donne bir şey diyor yani.
Evet evet. Hı hı, evet evet. Ama şey kalıpları aynı dediğin gibi. Yani önemli olan zaten.
Deyim kalıpları falan.
Evet.
İngilizce translate oluyor yani. Ne şanslılar değil mi?
Ya ben şey yapıyorum. Ee, mesela rapor gönderilecek hocaya. Ondan sonra işte yazıyorum İngilizce.
İngilizcesi Google'da çevirttiriyorsun.
Çevirttiriyorum. Şöyle bir bakıyorum, tamam mı? Hani çok bariz yanlışlık varsa hani kendim görebildiğim kadar onları birkaç düzeltiyorum, yolluyorum. Tamam ya iyi bu falan diyorlar. Hani native'e okutuyorum.
Benden iyi çeviriyor. <laughs> Evet.
Native'e okutuyorum. İyi ya abi güzel çevirmişsin falan <laughs> diyor. Yani güzel çevirmiş Google diyor işte, neyse.
Türkçe öyle mi? O kadar abuk subuk şeyler var ki.
Türkçe rezalet. Türkçe rezalet çok kötü. Yani Türkçe rezalet değil, çevirisi rezalet.
Evet. Nasıl şey, Yahoo daha mı iyi?
Yo, Yahoo hiç güzel değil. Babelfish'i mi diyorsun?
Evet ama aslında Google daha yeni Babelfish'te.
Çok kötü. Tam Google daha iyi işte.
Daha yeni ama.
そう、形 さ
Hani daha geliş, ben gelişmemiş falan mı acaba diye düşünüyorum.
Tam yeni olduğu için daha iyi. Yo, Google Google çok daha iyi gelişti. Yani bir Gmail'e bak, bir de Yahoo'ya bak yani.
Ya orası öyle. Gmail'in her şeyi.
Google açtı ya her şeyde. Gwave var mı Gwave'in?
Yok.
Yok mu Google Wave'in? Yollayayım sana.
Ha, ha tamam, duydum onu.
Böyle fotoğraf paylaşıyorsun işte, bir şey paylaşıyorsun. Map map koyuyorsun.
Facebook, Facebook gibi bir şey mi?
Facebook değil de e, ya mailleşmenin daha farklı bir yolu.
Duydum da ne işe yaradığını hala anlamış değilim.
Mailleşmenin farklı bir yolu. Mesela sen yazıyorsun, bir şey yazıyorsun, mail yazıyorsun diyelim.
Gmail'den ne farkı var?
Ondan sonra senin conversation'a eklediğin insanlar da aynı anda yazabiliyorlar. Hani aynı anda bir doküman oluşturabiliyorsun.
Ha.
Bir de yazarken görüyorsun. Yani enter'a basmana şey yapmana gerek yok.
Ha.
Ondan sonra başka birinin yazdığını sen düzeltebiliyorsun. Araya
Ben ben yazarken yazdığım şey görüyor mu insanlar yani?
görüyorlar aynı anda online. Yani online dediğim işte birkaç saniye sonra harf harf görüyorlar böyle.
O zaman yani yazacağım şeye dikkat etmem lazım.
Evet, evet maalesef. <laughs> Ondan sonra ama şey güzel hani orada işte Sıla is writing kısmını beklemiyorsun da o yazıyor bir yandan.
Silip ondan sonra başka şey yazmak. Ha.
Sonra ne var? İşte map map koyabiliyorsun, Google Map.
Je vois, je vois.
Mesela buluşma yapacaksın, tamam mı?
Hı.
İşte ekledin, beş kişiyi çağırdın conversation'a. Bir tane mail üstünden gönder. Hiç kimsenin şeyi kopyaları falan filan hani olur ya, Sıla'dan geldi, bilmem kimden geldi, Çağla'dan geldi falan.
No, hayır.
Bir kopya üstünden. Ondan sonra e, işte map'ini koyuyorsun. Ha arkadaşlar burada buluşuyoruz falan filan. Alta yazıyorlar işte ben geleceğim, ben gelemeyeceğim falan.
İyi, güzelmiş Talking.
Fotoğraf atıyorsun, sürüklüyorsun, orada çıkıyor cart diye falan. Müzik atıyorsun, çalıyor.
Denenebilir. Ona bakalım sen lütfen.
Yollayayım ben akşam yollayayım sana.
Gmail'i alıyorum.
Google Wave.
Hiçbir şeyden geri kalmayayım. Chrome deniyor musun?
Chrome o kaç yıldır kullanıyorum bunu.
Chrome. Nasıl ya?
Baya baya oldu kullan yani başlayalı kullanana.
Ha.
altı yedi ay oldu galiba.
Ben birkaç aydır kullanıyorum.
Çok çöküyor ama.
Ha.
Acayip çöküyor. Yani ben çok fazla tab açıyorum.
Ya bende hiçbir şey olmadı.
Aşırı. Böyle on beş yirmi belki otuz kırk tane.
Bazen YouTube açılmıyor.
Ha YouTube yok, YouTube açılıyor da.
Kit kilitleniyor, hepsini kapatıp tekrar açmam gerekiyor.
Ha YouTube'da kilitleniyor işte.
İşte böyle sanki böyle buffer'ı doluyor gibi bir şey yani.
Olabilir, olabilir. YouTube'da genelde veriyor hatayı böyle.
Evet.
Birkaç video falan açtığın zaman sapıtıyor.
Evet, evet.
Şey güzel ama. Arayüzü güzel. Bir de e, browse ettiğin hani o pencere büyük, tamam mı? Küçültmüşler şeye, sığdırmışlar falan, o güzel.
Hı, evet evet.
Mozilla'dan çok daha güzel yani.
Evet evet.
Şey çıkarıyorlar ya yeni. İşletim sistemi çıkarıyorlar. Google Chrome diye. Google'la.
二つなの。
Televizyon işte bunlar.
Bugün Microsoft'un şeyini adaylar yani. Apple'dan sonra. Bugün çok kıskandım ya.
Apple almak istiyorum ya.
Herkesin Apple'ı vardı.
Herkeste Apple var ya.
Evet, çok kıskandım ya.
Okulda bizim de çok fazla var. Ne yap? Ne oldu?
Ben de istiyorum ama çok pahalı.
Pili mi bitti? Neyse bu zaten bitmiş. Bitmiş.
Çok önemli akademik konuşmalarımızı kaydetti.
Evet. Olsun. Sıla ile bir Paris gecesinden daha. İyi akşamlar diliyoruz sizlere.
Sevgiler, saygılar.
Sevgiler. Eyfel'imizden. Hadi au revoir.
Allah.